Tarihane kanalından hepinize merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tarih videolarını bu videoyla tamamlayacağız, bitireceğiz. Öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar tarih konularımız bittiğine göre bundan sonraki süreçte biz neler yapacağız? Soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Soru çözümleri için sosyal medya hesaplarımı buraya yazdım. Arkadaşlar YouTube Tarihane kanalından 5'er dakikalık, 10'ar dakikalık soru çözümleri olacak. Sizi sıkmadan, zamanınız daha fazla almadan akıcı bir şekilde soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Birlikte tarih soru çözüm stillerine bakacağız. Daha sonra sizlerin çözmüş olduğunuz ve yapamadığınız soruları Instagram hesaplarından bana sorularınızı atmanızı istiyorum. YouTube Tarihane kanalımız, Tarihane kanalımızın Instagram hesabı Tarihane1 ve benim kişisel hesabım burada yazmakta. Yapamadığınız herhangi bir soruyu atabilirsiniz arkadaşlar. Ya da tarihle ilgili danışmak istediğiniz herhangi bir konu olursa yazabilirsiniz. O zaman duyuruyu yaptığımıza göre konumuza geçebiliriz. Arkadaşlar küreselleşen dünya tarihin son ünitesi YKS tarih ve KPSS tarihe hazırlanacak olan arkadaşlarımız için son ünitemiz küreselleşen dünya. 1980'li yıllardan itibaren dünya küreselleşmeye başlıyor. Yani iki tane lider vardı hatırlarsanız 2. Dünya Savaşı'ndan sonra iki süper güç. Birisi Rusya, diğeri Amerika. Evet arkadaşlar bu Rusya ve Amerika'nın yapmış olduğu uzay alanda yaptığı çalışmalar, işte teknolojik çalışmalar tüm dünyayı etkileyecek. Şimdi detaylara bakacak olursak arkadaşlar Rusya'da bir lider var. Kim o? Gorbaçov. Gorbaçov, Glasnost ve Perestroika adlı politikalar açıklıyor. Glasnost ve Perestroika ne demek hocam diye soracak olursanız, Glasnost açıklık demek arkadaşlar. Yani siyasi merkeziyetçiliği ortadan kaldırmak istiyorlar bunlar. Peki Perestroika yeniden toparlanma anlamına gelir. Merkeziyetçiliği ortadan kaldırmak. O zaman baktığımız zaman Glasnost açıklık, Perestroika yeniden yapılanma anlamına geliyor. Her ikisi de amacı ne? Merkeziyetçiliği ortadan kaldırmak. Peki arkadaşlar Gorbaçov'un başa geçmesiyle isyanlar çıkacak, ayaklanmalar çıkacak ve Gorbaçov istifa edecek. Gorbaçov'un istifa etmesi üzerine yerine kim geçiyor? Boris Yeltsin. Evet arkadaşlar Boris Yeltsin Gorbaçov'un yerine geçmiştir. Ve 1991'li yıllarda arkadaşlar SSCB dağılıyor, Çekoslovakya ikiye ayrılıyor ve 15 ülke bağımsız oluyor arkadaşlar. İşte biz bu bağımsız olan devletlere ne diyoruz? Bağımsız Devletler Topluluğu. Rusya'dan ayrılan devletler Bağımsız Devletler Topluluğu'nu kurmuşlar. Arkadaşlar SSCB'nin yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla dünyanın lider ülkesi ve süper gücü kim olmuştur? Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi sizlerle beraber Şangay Beşlisi ne demek onlara bakalım arkadaşlar. Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Çin ve Rusya Şangay Beşlisi'ni oluşturuyor arkadaşlar. Daha sonra 2001'de bu örgüte Özbekistan'ın katılımı ile Şangay İşbirliği Örgütü adını alacak. Peki ilk başta kimler varmış, lütfen bunları unutmayın. Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Çin ve Rusya Şangay Beşlisi'ni oluştururken daha sonra Özbekistan'ın katılımı ile Şangay İşbirliği Örgütü'nün adını almış. Size ÖSYM bunları sorar arkadaşlar. Neden? Şangay Beşlisi arasında yer alan kimlerdir diye sorar. Özbekistan'ı vermez. Yani Özbekistan Şangay Beşlisi'nde yok. Der ki Şangay Beşlisi'nde olmadığı halde daha sonradan katılarak Şangay İşbirliği Örgütü adını almasını sağlayan devlet hangisidir diye sorarsa cevap Özbekistan. Özbekistan'ın katılımıyla ne yapacak? Örgüt değişecek. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber Rusya'dan ayrılan Türk devletlerini sırasıyla bir ele alalım. Öncelikle kardeş ülke dediğimiz, iki devlet bir millet dediğimiz Azerbaycan'a bakalım. Azerbaycan 1918'de Mehmet Emin Resulzade ile bağımsız oluyor ama bir süre sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlanıyor. Ve arkadaşlar Gorbaçov döneminde Ebulfeyz Elçi Bey önderliğinde bağımsızlık hareketi yeniden başlıyor arkadaşlar. Çünkü Türk milleti bağımsızlığı için yaşamıştır. Asla esaret altında yaşayamaz. Bunu söyleyen arkadaşlar Ebulfeyz Elçi Bey ne yapacak? Tekrar bağımsızlık hareketlerini başlatacak ve 1991 yılında bağımsız olacaklar. Peki baktığımız zaman arkadaşlar 1992'de Ebulfeyz Elçi Bey Cumhurbaşkanı olacak. 1993'te Haydar Aliyev ve 2003'te İlhan Aliyev Cumhurbaşkanı oluyor. Azerbaycan'ın yaşamış olduğu sorunlar nelerdir? Arkadaşlar Azerbaycan'ın yaşamış olduğu en büyük sorunlardan bir tanesi Dağlık Karabağ sorunudur. Kiminle yaşıyor bu sorunu? Ermenistan'la arkadaşlar. Ve arkadaşlar 1993 yılında Ermeniler bölgede Hocalı katliamını yaşatıyor. Hocalı katliamını Ermeniler Azerbaycan kardeşlerimize yapmışlardır. Evet, o zaman arkadaşlar şu iki sorunu hangi iki ülke arasında yaşandığını unutmuyorsunuz. Dağlık Karabağ sorunu, Hocalı katliamı Azerbaycan ile Ermenistan arasında olduğunu asla unutmayın. Bir ek bilgi daha söyleyeyim arkadaşlar. Kazakistan'a geçmeden önce bir Azerbaycan'la ilgili ek bir bilgi söylemek istiyorum. Mehmet Emin Resulzade Azerbaycan'ın önemli şair ve yazarlarındandır arkadaşlar. Evet, şimdi Diğer Türk devletlerimize bakalım. Arkadaşlar Kazakistan bakacak olursak, Kazakistan 1920'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği egemenliğine girmiş ve Nur Sultan Nazarbayev öncülüğünde 1991 yılında bağımsızlığını ilan etmiştir. 1993'te Türkiye'nin desteğiyle Türkistan'da Ahmet Yesevi Üniversitesi kurulmuştur değerli arkadaşlarım. Lütfen devletlerin bağımsızlığını sağlayan liderleri asla unutmayın. Azerbaycan'da bağımsızlığı sağlayan kişi kimdi? Ebulfeyz Elçi Bey. Peki Kazakistan'da bağımsızlığı sağlayan lider kim? Nur Sultan Nazarbayev. Evet, Özbekistan'a bakalım arkadaşlar. Özbekistan 1924 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği egemenliğine girmiş ve İslam Kerimov önderliğinde 1991 yılında bağımsız olmuştur arkadaşlar. Evet, tekrarlıyoruz. Azerbaycan Ebulfeyz Elçi Bey, Kazakistan Nur Sultan Nazarbayev, Özbekistan İslam Kerimov bağımsızlıkları sağlayan önemli liderlerdir arkadaşlar. Peki Kırgızistan'a bakacak olursak 1991 yılında bağımsız olmuş ve bağımsızlık lideri veren lider kim? Askar Akayev. Askar Akayev 1991 yılında ne yapacak değerli arkadaşlarım? Kırgızistan'ın bağımsız olmasını sağlayacak ve Kırgızistan'ın Cumhurbaşkanı oluyor. Peki Türkmenistan'a bakacak olursak arkadaşlar 1991 yılında Sapar Murat Niyazov tarafından kurulmuştur. Bu da bir diğer Türk kardeşlerimizden birisidir arkadaşlar. Şimdi şu devletlerin liderlerini bir kez daha ele alalım. Gerçekten ÖSYM'nin çok önem verdiği bir kısımdır burası. Azerbaycan denilince Ebulfeyz Elçi Bey, Kazakistan denilince Nur Sultan Nazarbayev, Özbekistan denilince İslam Kerimov, Kırgızistan denilince Askar Akayev ve Türkmenistan denilince Sapar Murat Niyazov. Bunlar asla unutulmayacak. Peki Alma Ata Deklarasyonu'na bakacak olursak arkadaşlar SSCB dağıldıktan sonra kurulan bağımsız devletler 1991 yılında Alma Ata Deklarasyonu'yla Bağımsız Devletler Topluluğu'nu kurmuşlardır. Evet, Bağımsız Devletler Topluluğu SSCB'nin dağılmasıyla kurulduğunu asla unutmayın. ÖSYM bunu sormuş arkadaşlar. Bağımsız Devletler Topluluğu hangi olay sonucunda, hangi gelişme sonucunda kurulmuştur diye sorar. Cevap Alma Ata Deklarasyonu. Bunu lütfen unutmayın. Bu arada arkadaşlar Bağımsız Devletler Topluluğu'na Gürcistan katılsa da 2008 yılında Güney Osetya Savaşı çıkıyor ve bu savaş sonrası Gürcistan maalesef Bağımsız Devletler Topluluğu'ndan ayrılmak zorunda kalıyor.
2005 yılında ise Türkmenistan Bağımsız Devletler Topluluğundan kendi isteğiyle ayrılmış olacak. Arkadaşlar, Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye arasında gerçekleşen bir boru hattı var. Nedir o boru hattı? Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattıdır. Evet, bu boru hattı Hazar petrolü dünyaya açılıyor arkadaşlar. Bu boru hattı sayesinde Hazar petrolü dünyaya açılmıştır. Evet, bunu asla unutmayın. Azerbaycan'ın Bakü, Gürcistan'ın Tiflis ve Adana Ceyhan bölgesinde geçen boru hattını asla unutmayın. Petrol boru hattıdır bu arkadaşlar bu. BTC diye geçer. BTC boru hattı. Petrol boru hattını olduğunu asla unutmayın. Doğal gaz boru hattı değil. Zaten sizler bunu coğrafya derslerinde de görüyorsunuz. Peki TİKA'ya bakacak olursak 1992 yılında Türk dilinin konuşulduğu ve Türkiye'ye komşu ülkeler arasında TİKA kurulmuştur arkadaşlar. Ve bu TİKA'nın merkezi neresidir? Tabii ki Türkiye'nin başkenti Ankara'dır arkadaşlar. Lütfen unutmayın, Türk dilinin konuşulduğu ve Türkiye'ye komşu ülkelerin yer aldığı başkentinin yani merkezin Ankara olduğu kuruluş TİKA'dır. Peki şimdi Avrupa Birliği'nin gelişimine bakalım arkadaşlar. Avrupa Birliği denilince aklımıza gelen ilk şey Roma Anlaşması olacak arkadaşlar. Roma Anlaşması 1957 yılında yapılıyor ve Roma Anlaşması'yla Avrupa Ekonomik Topluluğu kurulacak. Daha sonra bu Avrupa Ekonomik Topluluğu Maastricht Anlaşması ile Avrupa Birliği adını alacak arkadaşlar. Evet, Avrupa Ekonomik Topluluğu hangi olay sonucunda Avrupa Birliği ismini almıştır diye sorulursa Maastricht Anlaşması arkadaşlar. 1993 yılında topluluğa katılmaya aday ülkelere uygulanmak amacıyla Kopenhag kriterleri getiriliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz kriterler dediği işte şu şu kriterleri uygularsanız sizi Avrupa Birliği'ne alırız. Bu kriterleri uygulayan kişiler Avrupa Birliği'ne alınır deniliyor. Şimdi geliyoruz bir diğer olaya. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber Srebrenica katliamını ele alacağız. Biz bu katliamının gelişimini birazcık geriden alalım arkadaşlar. Konu bütünlüğü dağılmasın. Yugoslavya Tito'nun ölümüyle parçalanıyor arkadaşlar. Ve Tito'nun ölümüyle parçalanan bu ülke içerisinde birçok devletler ortaya çıkacak. Kimler var? Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Karadağ, Sırbistan, Makedonya ve Kosova gibi birçok devletler ortaya çıkacak. Bu devletler arasında Sırbistan var. Ve Sırplar Büyük Sırbistan'ı kurmak için Bosna Hersek Cumhuriyeti'ne saldırıyorlar arkadaşlar.
Evet, tekrar söylüyorum. Sırplar Büyük Sırbistan'ı kurmak için Bosna Hersek Cumhuriyeti'ne saldırmışlardır. Böylece Bosna Savaşı başlamış ve 1994 yılında Saraybosna Pazar Yeri katliamı başlıyor. 1995 yılında Bosna Srebrenica katliamı büyük tepkilere yol açmıştır. 1995 yılında Yugoslavya lideri Slobodan Milosevic, işte Hırvatistan lideri Franjo Tudjman ve eski Bosna Hersek lideri Alija İzzetbegoviç arasında Dayton Anlaşması yapılacak. Bu Dayton Anlaşması ile Bosna Savaşı sonlandırılıyor. Arkadaşlar, mavi kelebekler dediğimiz bir olay var. Bakın, mavi kelebekler dediğimiz bu katliamın yaşandığı yerlerde arkadaşlar maalesef Türk kardeşlerimizin toplu mezarları var arkadaşlar. Bosna Hersek'te toplu mezarlar var. Yani bu katliam yapan kişiler diri diri insanları yakmışlar, öldürmüşler arkadaşlar. İşte bu katliamı yaparken dünya görmedim, duymadım, bilmiyorum diyor. İşte biz bu katliamı her yıl duyurmaya çalışacağız. Bosnalı kardeşlerimizin mağduriyetini dile getireceğiz. Arkadaşlar, bu toplu mezarların üzerinde mavi kelebekler uçuşuyor. Evet, gerçekten bu belgesellere bile konu olmuştur. Mavi Kelebekler belgeseli diye bir belgesel vardı arkadaşlar. Şimdi bu mavi kelebek olayına ben size şöyle bir detay getireyim. Yugoslavya'nın dağılmasından sonra Bosna ve Kosova'da mavi kelebek sayısında ciddi bir artış gözleniyor arkadaşlar. Bölgede inceleme yapan uzmanlar Artemis çiçeği ve mavi kelebeğin izini sürerek 370'ten fazla toplu mezara ulaşmışlardır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, Artemis çiçeği ve mavi kelebeklerin izini sürüyorlar bu uzmanlar ve 370'ten fazla toplu mezara ulaşmışlardır. Arkadaşlar, bu durum Lahey Adalet Divanı'nda Bosna'da yaptığı soykırım suçundan dolayı yargılanan Sırp lider Slobodan Milosevic hücresinde ölü olarak bulunuyor. Hak ettiğini bulmuş. Arkadaşlar, gerçekten Srebrenica katliamı bizim için önemlidir. Son zamanlarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarında bu konuya daha geniş yer veriliyor. İşte belgeselleri çekiliyor, dergilere konular oluyor arkadaşlar. O yüzden bu konuya lütfen biraz daha dikkat edin. Srebrenica katliamı Bosna Hersek ile Sırbistan arasında olduğunu asla unutmayın. Bu katliam sonrası Sırbistan lideri Slobodan Milosevic, Hırvatistan lideri Franjo Tudjman ve Alija İzzetbegoviç arasında arkadaşlar Dayton Anlaşması yapılarak bu katliama son verildiğini, savaşa son verildiğini asla unutmayın arkadaşlar.
Peki geliyoruz Körfez Savaşlarına. Birinci Körfez Savaşı Irak ile koalisyon güçleri arasında. İşte bu koalisyon güçlerine destek veren Arap ülkeleri arasında yaşanmıştır. Savaşın nedenleri ise 1990 yıllarında Irak'ın Kuveyt'i işgal etmesi üzerine Irak'ın ekonomik sıkıntı yaşamasıdır. Ve böylece arkadaşlar Körfez Savaşları başlayacak. İran Kuveyt'i işgal etmesi Orta Doğu'da güç dengelerinin değişmesine neden olmuş. Bu durum Amerika ve Batılı devletlerin çıkarlarını zedelemiştir. Böylece Körfez krizi bir dünya sorunu haline gelmiştir. Sonuç ise Birleşmiş Milletler'in kararıyla 1991 yılında koalisyon güçleri harekete geçti ve Irak kısa süre sonra ateşkes istedi. Yapılan görüşmeler sonucunda Irak'ın nükleer ve biyolojik kimyasal silahlardan arındırılması kararı alındı. Bu Irak için ne kadar zor bir durum arkadaşlar, görüyorsunuz. 36. paralelin kuzeyi ile 32. paralelin güneyine uçak ve ağır silah geçirmeme yükümlülüğü kabul ettirildi. Böylece 36. paralelin kuzeyini kontrol altına almak için uluslararası çevik güç kuruldu. Çevik güç denilen gücün merkezi İncirlik üssüdür arkadaşlar. Adana İncirlik üssü çevik gücün merkez üssüdür ve burada İncirlik üssünde Türkiye, Fransa, İngiltere ve Amerika'nın hava birlikleri vardır. Herhangi bir durumda İngiltere, Fransa, Amerika ve Türkiye'nin hava harekatına başlanılacağı söyleniyor. Peki ikinci Körfez Savaşı'na bakacak olursak Irak ile Amerika ve İngiltere arasında gerçekleşmiştir. Savaşın nedeni ise 2002'de Irak kitle imha silahlarının listesini Birleşmiş Milletler'e sunmuş ve bu listeyi kabul etmeyen Amerika ve İngiltere bölgeye savaş açmıştır. Arkadaşlar 2003'te Amerika ve İngiltere Irak'a saldırıyor ve mevcut yönetim fazla direnemiyor. Saddam Hüseyin 2006 yılında yakalanarak idam ediliyor. 2005'te seçimler yeniden yapılmış ve Celal Talabani Cumhurbaşkanlığına getirilmiştir. Arkadaşlar tekrarlayalım. Körfez Savaşları bizim için gerçekten önemli. Birinci Körfez Savaşı Irak ile koalisyon güçleri arasında olmuş. İşte İran Kuveyt'i işgal etmesiyle bu savaş başlamış. Tabi Irak Kuveyt'i işgal edince kimin çıkarlarına ters düşüyor? Avrupa'nın, Amerika'nın çıkarlarına ters düşüyor ve bunlar Avrupalı devletler merkezi İncirlik üssü olan bir çevik güç oluşturacaklar Irak'a karşı ve Irak'ın silah satması yasaklanıyor, kısıtlanıyor.
Daha sonra arkadaşlar 2. Körfez Savaşı yaşanacak ve 2. Körfez Savaşı Irak, Amerika ve İngiltere arasında gerçekleşecek. Bu savaşın sebebi ise Irak kitle imha silahlarının listesini Birleşmiş Milletler'e sunuyor. Fakat bunu Birleşmiş Milletler kabul etmeyince Amerika ve İngiltere Irak'a savaş açıyor. Ve böylece Saddam Hüseyin idam edilecek, yerine Celal Talabani Cumhurbaşkanlığına getirilecek arkadaşlar. Evet, şimdi sizlerle beraber bir diğer konumuza bakalım. Arkadaşlar, Yaser Arafat önderliğinde Filistin Kurtuluş Örgütü kurulacak. Evet, geliyoruz şimdi Orta Doğu sorununa. Arkadaşlar, Orta Doğu sorununda Nil Nehri. Nil Nehri Mısır, Sudan, Etiyopya arasında sorun olmuştur arkadaşlar. Bu su sorunları gerçekten coğrafyada gelme ihtimali yüksek. Coğrafyada gelmesi tarihte gelme ihtimali yüksek. Tarihte gelmezse KPSS güncel bilgilerde gelme ihtimali yüksek. O yüzden arkadaşlar burada birazcık sizin coğrafya, harita bilginize ihtiyaç var. Yani harita bilgisi varsa siz bu nehirlerin hangi ülkeler arasında, hangi ülkeler içerisinden geçtiğini, hangi ülkeler arasında sınır olduğunu bilirsiniz ve çok rahat bir şekilde bu tür soruları rahatlıkla yaparsınız. Bakıyoruz, Nil Nehri Mısır, Sudan ve Etiyopya arasında sorun olmuş. Şeria Nehri'ne bakacak olursak Ürdün, Suriye, İsrail arasında sorun olmuştur arkadaşlar. Asi Nehri Lübnan, Suriye, Türkiye arasında sorun olmuştur. Fırat ve Dicle nehirleri ise Suriye, Irak, Türkiye arasında sorun olmuştur arkadaşlar. Özellikle Fırat ve Dicle'ye dikkat edin. Suriye, Irak ve Türkiye arasında sorun olduğunu unutmayın. Bugün Suriye ve Irak su ihtiyacını Türkiye üzerinden gideriyor. Fırat ve Dicle nehirleri olmasa adamların içecek suyu yok. Peki dünyadaki gelişmelere bakacak olursak küreselleşen dünyada yaşanan gelişmeler, nanoteknoloji gelişiyor arkadaşlar. Gerçekten çok üstün bir teknoloji. İnşallah daha da gelişmiş bir şekilde insanlarımız bu teknolojiden faydalanacaklar. İlk organ nakli yapılıyor. Şimdi biliyorsunuz pandemiden dolayı sağlık şartları çok gündemde. O yüzden bu tür şeylere dikkat edin arkadaşlar. İlk organ nakli ne zaman yapılmış? Küreselleşen dünyada. Dolly adı verilen ilk defa kopya bir koyun yapılıyor arkadaşlar. Kopya. Peki Türkiye'de ise ilk kopya koyun Oyalı arkadaşlar. Dünyada ilk defa kopya koyun Dolly, Türkiye'de ise Oyalı. Çernobil faciası gerçekleşecek. Çernobil faciası, Ukrayna'da Çernobil faciası gerçekleşecek. Yani nükleer santralde büyük bir patlama yaşanıyor arkadaşlar.
Titanic adlı film 11 dalda Oscar ödülü almıştı arkadaşlar. Evet, 11 dalda Oscar ödülü alıyor 1997'li yıllarda. Ve Harry Potter adlı eser dünyada en fazla satılan eser olmuştur. Evet, şimdi geliyoruz küreselleşen dünyada Türkiye'ye. Arkadaşlar, Türkiye'de neler olmuş ona bakalım son olarak. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı kuruluyor. KEİ diye yazılır. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı kurulacak. İstanbul merkezlidir arkadaşlar. Amacı ise üye devletler arasında ticari, ekonomik ve bilimsel işbirliğini geliştirmek. Arkadaşlar 1996 yılında Yunanistan'la Kardak Kayalıkları krizi yaşanacak. Daha sonra yine Yunanistan'la Kıbrıs sorunu gerçekleşecek. Kıbrıs sorunu için Annan Planı hazırlanıyor arkadaşlar. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Annan Planı hazırlıyor. Fakat bu plan dahilinde sorun çözülemiyor. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber Cumhurbaşkanlığa bu dönemde kimler getirilmiş onlara bakalım sırasıyla. Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığına Turgut Özal, daha sonra Süleyman Demirel, daha sonra Ahmet Necdet Sezer ve daha sonra Abdullah Gül Cumhurbaşkanlığına gelecek. Abdullah Gül'den sonra Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığa geliyor arkadaşlar. Peki Türkiye'nin ilk kadın başbakanı Tansu Çiller'dir arkadaşlar. 2003'te Sertab Erener Eurovision'da birinci oluyor arkadaşlar. Eurovision şarkı yarışmasında birinci olmuştur. Nuri Bilge Ceylan'ın 3 Maymun filmi Cannes Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü kazanıyor arkadaşlar. Orhan Pamuk 2006 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü alıyor ve 1993'te ODTÜ'den ilk defa internet bağlantısı gerçekleştiriliyor. Arkadaşlar son olarak Kyoto Protokolünü bahsedelim size. Kyoto Protokolü şudur. İklim değişikliği sonucu yaşanan sorunların çözümü için Japonya'nın Kyoto kentinde 181 ülkenin katılımıyla Kyoto Protokolü imzalanacak. Türkiye bu protokolü 2009 yılında imzalamıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, sizlerle beraber tarih genel tekrar videolarımızı en baştan en sona kadar ele aldık. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sosyal medya hesaplarımızı bir kez daha sizlere vereceğim. YouTube Tarih Ana kanalımız, mutlaka desteğinizi, abone olmanızı bekliyorum. Soracağınız herhangi bir soru olursa Instagram hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu saatten sonra artık sizler için tarih soru çözümleri yapacağım. O yüzden takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.